Koyabilirsin.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım küpesini göstertiyorum. Ve eve gittikten sonra ya da yarın ben kendi küpelerimi göstereceğim.
Şöyle arkadaşlar, kendi yaptığım kendi yaptığım küpeleri şöyle göstermek istiyorum.
Bu arada ve e, evet yarın çok güzel bir vlog gelecek. O zaman hemen başlayalım.
Arkadaşlar yorumlara yazacağım.
Önce böyle ben böyle göstermeyeceğim.
E, aşağı bırakıyorum. Arkadaşımın kanalını yine tekrar ediyorum. Arkadaşımın kanalını size söyleyeceğiz.
Böyle göstermeyeceğim arkadaşlar. Buraya koyacağız, göstereceğim. Çünkü iyi bakamıyorsunuz. Hemen yapalım.
Şöyle.
Böyle bir kere.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Üf, yine bulanık geldi.
Bittim vallahi Melike. Ama şarjım bir kalmış.
Böyle arkadaşlar iyi gösteremiyorum.
Bana şunları koysana, sana koyman için veriyoruz herhalde.
Hayır, Melike yapıyor.
Aha. Al, al sen bunları koy.
Bir dakika.
Halo, koysana poşete.
Ah, dakika, dakika. Melike biz bu çekişleri
Sana böyle
Poşetleri yok mu?
kaç...
ayıcıklardan var.
Hiç...
Yeşil bu arada. Aynen, sen böyle koy <laughs> arkadaşlar. Gel, gel otur sen de.
Yok ben gidiyorum.
Böyle. İşte dediğimiz gibi arkadaşlar yarın çok güzel bir vlog geliyor. Şimdi ben size de devam gösteriyorum.
Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar.
Şöyle kolyeler yapıyoruz.
Dur bir. Hı hı.
Şöyle göstermek istiyorum. Kolyenin sonunda ananas var.
<laughs>
Şöyle simlerimiz var arkadaşlar. Simlerimiz, kapsüllerimiz var.
Karıştırdık.
Kapsüllerimizin içine katıyoruz. Kapsüllerimizle güzel bir kolye yapıyoruz.
Sen bunu göstermedin ki.
İsteyen arkadaşlarımız yapabilir.
Sen bunu göstermedin.
Göstermedim. Şöyle.
Ben yani gö- görebilirsiniz. Yani kardeşimin ismini buraya koyarız. Yani en yakın arkadaşım, en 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 bir de akrabayız arkadaşlar. O yüzden geldim. Sanki burada kalıyormuşum gibi. <laughs> Neyse böyle.
Kedim de var.
Miyavladı. <laughs> Böyle yaptık. Herkes almış maşallah. Bunu ver sen hemen hemen ver.
Arkadaşlar bu kedide bir hastalık var yani.
Evet böyle. Pembe. Çok tatlılar. Ee, sen sen di, dize dur Fatime.
Ne diyeyim?
Bunlara bak. İçine koy.
Yok.
Böyle. Bunu ben almıştım, sonra vazgeçtim.
Arkadaşlar.
Başkasını aldım. <laughs> Biraz Sube'de yordulayım diye. <laughs> Yorulayım. Yordulayım diye. Yani şey yapayım diye neyse. Hemen geçelim. Ama, ama Fatime.
Farkında mısın? Sahur vakti yaklaşıyor.
Hayır.
Düşün, sahura kadar buradasın ya.
Yok ya. Ama e, bu buraya koy ya, yaptıklarımı iç, içine koyma. Bu buraya koy, burada kalsın. Sonra böyle sarıdan bunu gösterdim bilmiyorum. Herkes yani her şey koymuş Fatıma. Böyle sarılardan var. Koyma.
Alo, bur- burada da var. Böyle bir tane kırmızılı var.
Arkadaşlar bakın ben bu videoya biz bu videoya aslında bunların o kızların ikisi küpe yapıyordu. Ben de küpe yapmaya yeni başladım.
Evet, bu da yeni başladı.
Üç, üç tane küpe yaptım.
Böyle. Böyle lollipop. Ben bunu bunu bir tane kız yapmıştı arkadaşlar ve ben de aldım.
Dört oldu.
Ve Subeyde benim aynımı aldı <laughs> yani. Sonra ben Subeyde aldım. Bunun uçları kırıldı ama harbiden birisi aldı. Fatma yerdekini alır mısın? Sonra gösterdim mi ya bunu?
Kendimizi tanıttık mı biz?
Göstermişim. Bilmiyorum. Bunu gösterdim mi bilmiyorum hiç. Şu an her şey koyuyor içine, ben de bilmiyorum. Herhalde gösterdim, pardon. Bundan göstermek istemiyorum.
Hı.
Çünkü canı sıkılır diye.
Arkadaşlar yarın biliyorsunuz çok eğlenceli.
Evet, yarın çok eğlenceli bir video gelecek. Şu an ben yeni başlıyorum. Yeni başladım.
Arkadaşlar gittim geldim.
Bunun kanalını da koyacağım buraya aşağı bir yere. O, o da benimkini koyacak.
Evet arkadaşlar şu an e, benim çektiğim video donuyor.
Böyle siyah
<laughs> Bekliyorum. Şarj da bitti.
oluyor. <laughs> Bitti.
Şöyle arkadaşlar e, onları yapmak için en önemli şey ne? Acaba düşünün, düşünün.
Ne?
Yorumlara yazın.
Yorumlar edin.
Tabii ki de arkadaşlar
Sakın video iler ilerletmeyin.
durdurun. Arkadaşlar tabii ki de küpe uçları.
Ne diyor?
Kedim, kedim, kedim çıkmak istiyor.
Kedisi.
Canım.
Fatma bak bunları iyi kapatma ya. İyi kapatıyor ya. İyi kapatmıyor ya.
Canım.
Pardon.
Aa!
Ay karıştırdım.
Arkadaşlarım merhaba de. Arkadaşım.
Şimdi böyle de.
Tamam.
Böyle. Turuncusu var. Bunları dediğim gibi arkadaşım aldı ve yarın çok güzel bir video geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Ee, yorumlara yazabilirsiniz. Ee, kışkırtma mı, o mu bu mu diye.
Sübeyde emin misin? Sübeyde.
Evet.
Hayır değil mi?
Doğru.
Sübeyde.
Arkadaşlar gerçek. Şimdi arkadaşlar e, yorumlara yazın. Ne yapmak istediğimizi söyleyebilirsiniz. Mesela büyük, orta, küçük yemek yeme yarışması.
Eğer eğer
Dur bir. Büyük, orta, küçük yemek yarışması, kışkırtma. E, hepsini yorumlara yazın arkadaşlar. Ne istediğinizi hepsini yorumlara yazın.
beş like gelsin.
Hepsini yapacağız.
Tabii yapabilirsem buna kışkırtma yapacağım.
Evet arkadaşlar elli bin like yok.
Yok beş.
beş bin like gelirse beş
beş. beş like.
O ne lan?
Ama kimse atmaz arkadaşlar. Böyle. İşte beş bin like diyelim. Eğer atamazsanız beş.
beş bin like gelsin arkadaşlar, buna çok fena kışkırtma yapacağım.
Arkadaşlar ben üzülüyorum. Kimse beş bin like atmaz.
Hayır değil mi?
Çok üzgünüm.
beş, beş like işte. Çünkü kimse almazlar.
Evet arkadaşlar. E, devam gösterme çek yapalım.
beş like istemeyen neredeyse. Böyle.
Ne oluyor?
Pembe.
Çıkmak mı istiyorsun?
Arkadaşlar ki, biliyorsunuz ki kedimiz çok huysuzdur. Her gün dışarı çıkmak ister. Geceleri. Sangemle her şeyi alacak.
Hatice dur. No. Böyle.
Şöyle yaptım. Şöyle daha iyi gözüküyor.
Biliyorum.
Şöyle. E, lollipopları gösterdin mi?
Hı hı. Yok.
Arkadaşlar şöyle isim de yazıyoruz. Şöyle.
İsim yazıyoruz evet.
İsterseniz ben yazabilirim. Ben iyi yazarım.
Yok. Bir şey yazmıyoruz zaten.
Böyle e, yaptığımız küpeleri göstereceğim birkaç tane.
Şu an arkadaşlar özür dilerim. Şu an biraz e, yakından yapıyorum göstermek için.
Arkadaşlar şöyle göstereceğim. Şöyle güzel bir küpe yaptık.
Arkadaşlar burada ım, hem bizim evimizde hem de bizim eşyalarımızı kullanıyor.
Bir de ben deneme yaptım. Güzel, güzel, güzel oldu mu bilmiyorum.
Tabii de anneler günü an, ananı ne yaptım hemen göstersene. Yani ben ver de göstereyim.
Yanımda mı? Bilmiyorum.
Orada.
Ana. Daha çok eşyam var.
Salak ya.
Yarın göstereceğim.
Evet, kendi telefonuna değil mi?
Evet.
Yani kanalımda koyacak.
Kanalımda görebilirsiniz arkadaşlar.
Evet koyacağım.
Hepsini kanalımda paylaşacağım.
Sonra arkadaşlar böyle kırmızısı var.
Orbizlerimiz var. Yani su maymuncukları.
E, ilk sefer patladı.
Şöyle arkadaşlar.
Tamam ya, Allah Allah şöyle. Pardon arkadaşım.
Arkadaşlar.
Bu arada kapı açık. <laughs>
Arkadaşlar ben bu kızla
Ba baksana iyi, iyi kapatmadı düştü. Ben ben kapatacağım bir gün.
Arkadaşlar ben bu kızla kavga etmiştim.
Hayır kavga falan olmadı sadece. Değil mi? Neyse. Sen istersen bunları kapat ağzını.
Kışkırtma yapabilirsiniz diye resmen. Bunun kafasında yumurta bile patlatırım ben. <laughs>
<laughs> Rüyanda gör. Ben de ona bir kırmızı.
Full yapacağım arkadaşlar. Her şeyi yapacağım.
Düğününde bile yaptın mı?
Şöyle göstereyim.
Zübeyde.
Sweet güzel demek.
Hayır ama dün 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 de bir şey yapmayalım.
Bir şey yapmayacağım zaten. <laughs>
Yani dün alakalı olmasın.
Sen
Belki eğlenmek istiyoruz yani.
Daha küçüğüz ya. Daha çok var.
Ke- kedi dışarıda mı? Çalarlar kedi ya.
Çalmazlar. Benim çocuğum akıllıdır.
Böyle.
Ama yok benim.
İşte mi, tamam mı? Böyle. Böyle.
o Zübeyde ablam da şanslı. O durdurabiliyor, sen durduramıyorsun.
Ama ben büyütebiliyorum, o, o büyütemiyor.
Ben fotoğraf yapabiliyorum büyütmek için.
Neyse. Sonra bu yeşil arkadaşlar.
Şöyle pembe.
O, onu ben gösterdim. Asıl göstermedim. Pardon.
Arkadaşlar bakın burada orbisler düşmüş bile.
Böyle. Sonra işte öyle gidiyor.
Yarınki videomuzda devam ederiz. Yani seninkilerle.
Evet. Ben de göstereceğim tabi.
Canım tamam açacağım.
Her yere gitmek istiyor. Şimdi dışarıdan
Arkadaşlar benim kedim dışarı çok seviyor. Sizinkiler nasıl, yorumlara yazın.
Şu an arkadaşlar böyle hemen koyuyorum.
yazmanıza gerek yok arkadaşlar.
Hemen koyuyoruz. Böyle işte. Sonra
Arkadaşlar ben bunların kafasında şey bile patlatırım, yumurta değil.
Arkadaşlar e, ya yarın ya öbür yarın ya da öbür yarın çok güzel bir video gelecek. Niye söyleyeyim mi?
anneler günü.
Büyük, orta, küçük video yapacağız. Yemek yeme yarışması. Bakalım güzel olacak. Ama iftardan iftardan sonra.
Kim, kimde yapacağız? Kimde?
Heh.
O, o, o jelibonları da mı yapacağız?
Hı hı.
Tamam. Alırız.
Mike.
Bir jelibon alırız, bir onu alırız. Çok güzel olur.
Mike. Jel jelibon vereyim mi size?
Yemek.
Bir tane.
He doğru getir. Azıcık yiyek şurada.
Üç tane kaldı.
Ben sakızımı getirecektim de neyse.
Üç tane kaldı. Zaten üçümüz yeriz.
Aa benim sakızım vardı değil mi? <laughs>
Hala var mı?
Evet daha yemedim.
Çüş. Oha, bu kız her şeyi unutuyor zaten. Dur şimdi böyle yap yapalım arkadaşlar iyi görmeniz için. Şu an e, koyuyorum. E, yarın da yapacağız tabi.
Hepsi bitti. Gizlice sabah hep yiyordum.
Gizlice sabah yiyormuş. Bak ar arkadaşlar ver bir bunu.
Evet dün.
E, böyle olacak. Böyle ortadan böyle küçük bu kadar yiyecek değil mi Zübeyde?
Ha?
Küçük bu kadar. Küçük bu kadar.
Evet. Hayır.
Orta.
Orta onun yarısı ve büyük de şöyle olacak
Arkadaşlar
Böyle yarısı.
arkadaşlar.
Bu, bu, bu orta. Bu da
Keseriz kız keseriz. Ama birisi bilmeyecek ne olduğunu. Yani annemiz koyar ya da babamız. Şöyle senta şoklarım var.
Fatıma koy.
Ee, o da yarışacak.
size her gün veririm yani.
Arkadaşlar şöyle ağzıma atacağım.
Kafama gelsen. Arkadaşlar ek, eşki sakızlardan.
Yok ya Fatıma versin bize. Böyle ayıcıklığı da koyacağız.
Canım ama ilk benim para kazanmam lazım abur cuburlar için.
Ya da şey ya da şey Zübeyde e, yarından sonra da yapabiliriz. Freitag yani.
Hmm. Yani cuma günü.
Hem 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 Fatma'yı böyle kapattırmayalım çünkü şey. Ne oldu lan? Kapattırmayalım çünkü o, o, o sıkı kapatmıyor bak. Böyle az kapatıyor.
Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın.
Basmayı unutmayın. Ve e, kardeşimin kanalı koyacağım tabii aşağı. Burada arkadaşlar pardon. Böyle sen, sen o şeyi göstermeyi unuttun ya.
Onu gösterdim ben.
Emin misin? Dur hemen bunları da koyayım.
Hadi görüşürüz.
Dur kapatma. Kapatma.
Çilek.
Kapatma.
Ya saat geçiyor.
Arkadaşlar. Ne saati?
Ya babam gelecek.
Ha arkadaşlar. Hemen böyle koyalım hemen.
Al bunu at çöpe.
Çupa Fatma. Evet. Burada ikinci iki ikinci part iyi göstermedim bir yerde. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.
Görüşürüz.
Boyu da koyacağım kanalı.